Osmanlı'nın ilk adımı, ilk kaybı ve ilk gerçek zaferi burası. Osman Gazi'nin adına hutbe okutup devleti kurduğu yer. Bu türbede yatan sadece bir şehzade değil, Osmanlı'ya Avrupa'nın kapılarını açan kişi. Zamanla başka felaketler yaşansa da halk hep bu mekana koştu. Teselli, dua ve birlik aradı. İlçe merkezindeki bu kabri çoğu kimse bilmiyor. Padişah 4. Murat'la birlikte Revan seferine çıkan Deli Hüseyin Paşa buraya gelmiş. 14. yüzyılda yapılmış olup 19. yüzyıl sonlarında muhtemelen bir depremde yıkılmış. Burası aynı zamanda Yenişehir'in ilk büyük ibadethanesi ve Osmanlı'nın imar faaliyetlerinin başladığı yerlerden biri. Bu külliye Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden biri olan Sinan Paşa tarafından 16. yüzyılda yaptırılıyor. Minaredeki çini süslemeler ve kalem işi detaylar dönemin İznik sanatının canlı örnekleri olarak dikkat çekiyor. Saate bakan yok bugün ama gezginlere rehber, fotoğrafçılara fon oluyor. Az ileride ise hala 700 küsür yıllık aşkın iziyle bir şelale dökülür. Yol ovayı aşıp tarihin içine kıvrılırken tarihin ve doğanın kalbi olmasına karşın içinde yaşayanların bile tam anlamıyla tanımadığı Osmanlı'nın 26 yıl başkentliğini yapan yere varıyoruz. Osmanlı dediğimiz zaman herkesin aklına öncelikle Bursa merkezdeki yapılar geliyor. Ama bunların çok daha öncesi var Bursa'da. Bugün Osmanlı'nın beylikten çıkıp devlet olduğu yerdeyiz. Burası Bursa'nın en doğusundaki ilçe Yenişehir. Burası sadece uzak bir tarım ilçesi gibi durabilir ama aslında bir cihan imparatorluğunun doğduğu coğrafya. Yenişehir'e giderken ilk durağımız Koyunhisar Köyü. Burası Osmanlı için varoluşun sıfır noktası. Yıl 1302. İşte bu topraklarda Koyunhisar Ovası'nda Osmanlı ile Bizans ilk kez açık meydan savaşında karşı karşıya geliyor. Tarihe Koyunhisar Savaşı olarak geçen bu çarpışma küçük bir beylikten bir devlete giden yolun başlangıcı olarak kabul ediliyor. Zaferi Osmanlı kazanıyor kazanmasına ama bu zaferin ağır bir bedeli oluyor. Osman Gazi'nin kardeşi Gündüz Alp'in oğlu Aydoğdu Bey savaşta ön saflarda çarpışırken şehadete eriyor. Osman Gazi sadece yeğenini değil, aynı zamanda bir silah arkadaşını, yoldaşını, en güvendiği isimlerden birini kaybediyor. Bugün Koyunhisar köyünde sessiz ve mütevazı bir türbede yatıyor. Koyunhisar bir toprak kazanımından öte bir ideali temsil ediyor. Osmanlı'nın ilk adımı, ilk kaybı ve ilk gerçek zaferi burası. Koyunhisar'ı geçip merkeze varınca tam meydanda küçük bir cami çıkacak karşınıza. İşte burası Osman Gazi'nin adına hutbe okutup devleti kurduğu yer. Yani Kumluk Camii. Osmanlı'nın yıkılmakta olan Selçuklu Devleti'nden bağımsızlığını ilan ettiği şehir olarak düşünebilirsiniz burayı. Çünkü devlet olmanın alametleri Yenişehir'de gerçekleşiyor.
Osman Gazi ilk olarak burada Kumluk Camii'nde adına hutbe okutuyor. Ardından Osmanlı'nın ilk parası yine bu şehirde basılıyor. Devlet alametleri bir bir hayata geçirilirken kazanılan Koyunhisar Zaferi ile devlet unvanı pekiştiriliyor. Kumluk Camisi'nin tam karşısında ise yalnız bir şehzade yatıyor. Osmanlı'nın Rumeli'ye geçen ilk askeri gücü kimdi diye sorulsa cevap Şehzade Süleyman Paşa. Orhan Gazi'nin oğlu olan Süleyman Paşa Gelibolu'ya çıkmış, Osmanlı'nın Trakya'ya ayak basmasını sağlayan ilk komutan olmuştu. Ama genç yaşta 1357'de bir av sırasında vefat etti. Türbesi Yenişehir'in kalbinde, tüm yolların kesiştiği yerde. Buradan geçerken unutma, bu türbede yatan sadece bir şehzade değil, Osmanlı'ya Avrupa'nın kapılarını açan kişi. Osmanlı açısından oldukça önemli bir yeri olan Şehzade Süleyman Paşa'nın türbesi Yenişehir'in merkezinde ama türbenin kapıları kapalı, dışından sadece dua edebiliyorsunuz. Yenişehir aslında Osmanlı'nın sadece kuruluş değil, yükseliş döneminde de önemli eserlere ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda Osmanlı yükseliş dönemindeki en önemli komutanlardan bir tanesinin mezarı da Yenişehir'de bulunuyor. Malkoçoğlu Bali Bey'in kabri de doğduğu yer olan Yenişehir'de. Balıbey Camii'nin arka avlusunda yer alıyor. Yenişehir Çarşısı'nda yer alan Balıbey Camii Osmanlı döneminde 1504-1505 yıllarında tamamlanmış bir yapı. Bu camiyi Bali Bey'in eşi Hüma Sultan'ın yaptırdığı rivayet ediliyor. Burası 5 mihraplı cami olarak da adlandırılır. Zamanla cami yangınlar ve yangına benzer felaketler yaşadı. Hatta caminin ilk tamiratını babasının anısını yaşatmak için Bali Bey'in oğlu Halil Bey üstlendi. Zamanla başka felaketler yaşansa da halk hep bu mekana koştu. Teselli, dua ve birlik aradı. 1748'de çıkan büyük yangında çarşı harap olsa da cami yeniden ayaklandı. 1969'daki restorasyonlarla bugün hala ayakta. Dükkanların duvarları camiyi sararken kuzey cephesi orijinalliğini biraz yitirmiş olsa da yapı hala ibadete açık ve kullanılıyor.
Yenişehir, Osmanlı'nın başlangıç hikayesinde merkezde olduğu kadar imparatorluğun sınırlarını genişletenlerin de memleketi. Tıpkı Malkoçoğlu Bali Bey gibi. Tarihte adını ilk kez Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran ve Mercidabık seferlerinde duyarız onun. Ama asıl izini Kanuni Sultan Süleyman'ın Belgrad ve Rodos seferlerinde bırakır. Aynı zamanda 1521 yılında Budin'e düzenlenen seferin de öncülerinden biridir. Bugün Malkoçoğlu'nun mezarı aile fertlerinden biriyle birlikte kendi doğup büyüdüğü topraklarda, Yenişehir'in kalbinde yer alıyor. Kabrinin sadeliği ile kahramanlığı arasında çarpıcı bir tezat var. Hatta ilçe merkezindeki bu kabri çoğu kimse bilmiyor. Şu an ziyarete kapalı olan bu mezarın turizme kazandırılması için Yenişehir Belediyesi girişimlerini sürdürüyor. Çarşının merkezinde bir eski cami daha çıkacak karşınıza. Buranın adı Çınarlı Camii. Kesin yapım tarihi belirsiz olan bu caminin 500 ile 700 yıllık bir yapı olduğu düşünülüyor. Fener kubbeli camiler kategorisine giren bu yapı halk arasında Çınarlı Cami olarak bilinirken isminin bahçesinde bulunan asırlık çınarlardan geldiği düşünülüyor. Bu caminin kubbesi 19. yüzyılın başlarında çökme tehlikesi geçiriyor. Durumun farkına varan dönemin Yenişehir Voyvodası yani Yenişehir Valisi Ali Bey bu caminin onarımını üstlenip yeniden ibadete açılmasını sağlıyor. O günden sonra Çınarlı Camii aynı zamanda Voyvoda Camisi olarak anılmaya başlanıyor. Cami tarih boyunca yaşadığı bakım ve onarımlarla günümüze kadar ulaşırken çevresindeki tarihi atmosferi de korumayı başarıyor. Camileri geçince az ileride tarihi belediye binasının çaprazında sizi tarihi Yenişehir Çarşı Hamamı karşılayacak. Bu hamamın kitabesi veya vakıf kaydı ne yazık ki bulunabilmiş değil. Ancak Deli Hüseyin Paşa tarafından 1645 yılında yaptırıldığı tahmin ediliyor.
Deli Hüseyin Paşa, Yenişehir'in Akçapınar köyünde doğmuş, büyümüş, İstanbul'a göç etmiş, cesareti ve gücü sayesinde hızla yükselmiş, iki padişah döneminde 3 kez kaptanı Derya ve 4. Mehmet'in sadrazamı olmuş, sayısız başarı kazanmış bir paşa. Deli lakabı ise cesaretinden dolayı verilmiş kendisine. Padişah 4. Murat'la birlikte Revan seferine çıkan Deli Hüseyin Paşa buraya gelmiş. Ticaret yolları üzerinde olan Yenişehir'e kendi adında bir eser bırakmak istemiş ve bu hamamı yaptırmış. Kullanılmadığı için atıl kalan bu yapı Kasım 2024'te Yenişehir Belediyesi tarafından restore edilerek yeniden devreye alındı. Yenişehir'de çarşıdan ayrılıp biraz da etrafa bakma zamanı. Postinpuş Baba Zaviyesi 14. yüzyılda yapılmış olup 19. yüzyıl sonlarında muhtemelen bir depremde yıkılmış. 1905 civarında ise yeniden inşa edilmiş. Postinpuş Baba Zaviyesi Baba Sultan Parkı olarak anılan yerin tam zirvesinde bulunuyor. 16. yüzyıla ait tahrir defteri kayıtlarında bu zaviyenin Orhan Gazi tarafından yaptırıldığı doğrulanıyor. Postinpuş Baba lakabıyla tanınan Eren'in Horasanlı derviş Seyit Mehmet Hammari olduğu biliniyor. Yaşadığı dönemde insanların kalplerini diniyle etkilemiş, Osman Gazi ve Orhan Bey'in fetihlerine katılmış bir ermiş olmanın yanı sıra kendisine Postinpuş Baba lakabının da muhtemelen hayvan postundan yapılmış sade kıyafetler giydiği için takıldığı düşünülüyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçen ve Orhan Gazi'nin adı belirtilmeyen bir oğluna ait mezarın burada bulunduğuna dair bilgi 1571 tarihli tahrir defterinde tekrarlanıyor. 16. yüzyıldaki tahrir defterindeki kayıtlarla Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazılanlar birebir örtüşüyor. Evliya Çelebi'nin bizzat ziyaret ettiği yerlerden birisi olan bu zaviye bugün hala cami olarak hizmetlerine devam ediyor. Zamanla çevresinde türbe, küçük mescitler ve mezarlık oluşsa da günümüze yalnızca zaviyenin kendisi ulaşıyor. Bugün cami olarak kullanılan bu mekanın çevresi bir park şeklinde değerlendiriliyor. Belki de Postinpuş Baba Horasan'dan Anadolu'ya gelirken yanında sadece bir post taşıyordu. Ama kalplere dokunan sözleri bu taş yapıya değer kattı. Günümüzde her ziyaretçi giriş koridorundan içeri adım attığında sessiz kubbelerin altında bir inanç, bir vefa ve bir insanın sadakatini hissediyor. Osmanlı'nın erken dönem mimarisinin birçok unsurunun bulunduğu Yenişehir'de erken dönemden kaynaklı öyle devasa yapılar yok. Burası ilk yerleşim yeri olduğu için daha küçük mescitlerle başlayan mimari yolculuk sonrasında orta ölçekli ya da küçük ölçekli diyebileceğimiz camilere dönüşüyor. İlçede parantez açılması gereken önemli bir cami daha var. Orası da halk arasında Ulu Cami olarak bilinen Orhan Camii. Yenişehir'in kalbinde Orhan Gazi tarafından inşa ettiriliyor. Burası Osmanlı'nın mimaride klasik çizgilerini taşıyan ilk örneklerden biri. Burası aynı zamanda Yenişehir'in ilk büyük ibadethanesi ve Osmanlı'nın imar faaliyetlerinin başladığı yerlerden biri.
O dönemi düşünün şimdi. Yenişehir henüz ufak ve mütevazı bir kent. Osmanlı fetihlerle ilerliyor. İznik yeni fethedilmiş. Orhan Gazi bu topraklarda örnek teşkil edecek bir cami inşa ettirmeye karar vermiş. Camide kubbe yok ama ulu bir atmosfer var. Cami avlusundan gelen ayak sesleri ta temelden itibaren adeta bir kutsal ağırlık taşıyor. Belki Orhan Gazi yorgunluğunu bu camide silmek istedi. Kubbesiz ama iç huzuruyla dolu bir yapı düşünmüştü. Zaman geçtikçe o minarenin gölgesi bile geçmişin anısını taşır oldu. Yenişehir'in sadece kuruluşta değil, Osmanlı yükselişinin önemli bir yere sahip olduğunu daha önce söylemiştim. Bu yapılardan bir tanesi bugün içinde bulunduğumuz Sinan Paşa Külliyesi. Yenişehir'in alan olarak en büyük tarihi yapısı ise Ulu Cami'nin biraz arkasında yer alan Sinan Paşa Külliyesi. Bu külliye Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden biri olan Sinan Paşa tarafından 16. yüzyılda yaptırılıyor. O dönemin haç yolunun önemli duraklarından biriydi Yenişehir. Külliye bu yol üzerinde cami, kervansaray, imaret ve bir arasta bölümünden oluşuyordu. Kervansaray günümüze ulaşmamış ama arasta için çalışmalar sürdürülüyor. Bu külliye Yenişehir'in Osmanlı döneminde önemli bir kültürel merkez olduğunu da gösteriyor. Çünkü külliye yapılan her yer o dönem ilim ve yaşamla donatılıyordu. Hatta anlatılır ki caminin minaresinin gölgesinde dualar yankılanırken karşı tarafta kervansarayda yorgun yolcular dinleniyor, imarette dağıtılan sıcak yemekler misafirperverliğin simgesi oluyordu. Arasta dükkanlarında tüccarlar sesleniyor, su havuzundan serin sular akıyordu. Bugün hala ayakta olan bu yapıda öğlen yemeği yiyebilirsiniz mesela. Ayrıca halen eğitim amacıyla kullanılan bölümlerdeki atölyelere katılabilirsiniz ya da camisine gidip dua edebilirsiniz. Sinan Paşa Camisi külliyenin mimari planı içinde ama bağımsız bir avluda yer alıyor. Sade ama etkileyici bir taş tuğla kombinasyonu ile yükseliyor.
Minaredeki çini süslemeler ve kalem işi detaylar dönemin İznik sanatının canlı örnekleri olarak dikkat çekiyor. Anlatılır ki Sinan Paşa Camii sade bir ibadet mekanı olmanın ötesinde bir huzur adasıydı. Caminin minaresi gökyüzüne uzanır ve çini süslemeleriyle ışıldardı. İçeride dua eden hacılar caminin sessizliğinde hem dünya hem ahiret arasındaki dengeyi hissederdi. O minare doğudan gelen kokularla Arasta'dan gelen sesleri bir araya getirir. Bu küçük cami büyük bir manevi uğrak halini alırdı. Evliya Çelebi'nin ziyaret ettiği yerlerden birisi burası. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde burayla ilgili bahsedilen kervansaray bugün ayakta değil. Külliyenin Arasta arazisi de şu an proje aşamasında ve oranın da yakın zamanda yeniden ayağa kaldırılması konuşuluyor. Bursa'da tarımın depolarından bir tanesi olarak kabul edilen Yenişehir'de eski yerleşim alanlarında binaların yüksekliği de 2-3 kat olarak planlanmış. Tarihi yapıların arasında gezerken aslında eski ahşap evlerin bulunduğu sokaklardan da geçiyorsunuz. Buralarda insanlara doğal dokusuyla ayrı bir görsel şölen sunuyor. Osmanlı kadar Türkiye Cumhuriyeti için de anlamlı olan bir yapı var Yenişehir'de. Yeni kurulmuş Cumhuriyet'in ilk bildirgesiyle şehir meydanlarında yükselen saat kulelerinden biri Yenişehir'de yapılıyor. Hükümet konağının karşısında yükselen bu kule yalnızca zamanın değil bir dönemin de simgesi. 1936 yazında kule tamamlandığında artık meydan yalnızca adımların değil vaktin de takip edildiği bir buluşma yeri oluyor. Ve yıllar geçse de Yenişehir'in logosuna yerleşen bu saat kulesi Cumhuriyet'in ilk zaferlerinden biri gibi dimdik ayakta duruyor. Saate bakan yok bugün ama gezginlere rehber, fotoğrafçılara fon oluyor ve Yenişehir'e dair bir hikaye anlatıyor. Şimdi Yenişehir'in bir köyüne uzanma vakti. Sessiz bir şelale ve karşısındaki hamama, az ilerisindeki çeşmeye ve arkasındaki camiye. Ama bütün bunlardan önemlisi bir aşk hikayesine. Yenişehir'in yeşil ufkunda saklanan Yarhisar Köyü bugün sessiz bir manzara gibi görünse de bir zamanlar bu köyde tarih yazan bir aşk yankılanıyordu. Yarhisar Şelalesi o aşkı bilen tek canlı tanıktır belki de.
Efsaneye göre Yarhisar Tekfur'un güzeller güzeli kızı Holofira bu köyde doğmuş, gençliğini köyün şelalelerinde çeşme başlarında geçirmişti. 1326 yılı geldiğinde Bursa'nın fethi öncesi Orhan Bey gözünü Yarhisar'a çevirmişti. Hem stratejik önemi vardı bu kalenin hem de gönlünde gizli bir sevda. Çünkü Orhan Gazi Holofira'yı çoktan duymuştu. Onun zerafeti, güzelliği ve zekası dilden dile dolaşırdı. Yarhisar Tekfur'u ise Holofira'yı başka bir Bizans soylusuyla evlendirecekti. Düğün hazırlıkları yapılmış, kale büyük bir kutlamaya hazırlanmıştı. Rivayet o ki düğün gecesi kalenin dışındaki ormanın içinden gizlice yaklaşan bir Osmanlı birliği Orhan Gazi'nin komutasında düğün alayını bastı. Ortalık karışmış, müzikler kesilmişti. Holofira o karmaşada Orhan Gazi'nin elini tutarak kaderine doğru yürüdü. Holofira kaçırılmıştı ama zorla değil, yüreğinin sesine kulak vererek gitmişti. Bu olaydan sonra Holofira, Keles Kocayayla'da İslamiyet'i seçti ve Nilüfer adını aldı. Orhan Gazi ile burada evlendi ve tarihe sadece bir sultan eşi değil, aynı zamanda Osmanlı'nın ilk hayırsever kadınlarından biri olarak geçti. Yarhisar'da onun adıyla anılan bir çeşme bugün hala akar. Restorasyon sürecindeki hamam hala ayakta ve köy meydanındaki Orhan Camii ise yalın, gösterişsiz ama vakur. Sanki bu topraklarda bir aşk kazandı der gibi gökyüzüne yükselir. O aşkın nişanesi köyün hafızasında yaşamaya devam eder. Bir yanda Orhan Gazi'nin adı yükselir, diğer yanda Nilüfer Hatun'un. Az ileride ise hala 700 küsur yıllık aşkın iziyle bir şelale dökülür. Turizmin yanı sıra burası için açmam gereken bir parantez daha var. Yenişehir, Bursa Ovası'nın doğusunda tarıma elverişli geniş bir düzlükte yer alıyor. Toprak verimli, iklim ılıman ve bu doğal yapı burayı Marmara'nın sebze ve meyve deposu haline getiriyor. Yenişehir biberi coğrafi işaretli ama sadece biber değil. Karpuz, domates, şeftali, fasulye ve üzüm gibi birçok üründe de iddialı burası. Toprak yılda 2-3 ürün hasat edebilecek kadar verimli. Tarımın yanında seracılık ve hayvancılık da oldukça yaygın. Yenişehir bir başlangıç noktasıydı. Osmanlı burada savaşarak kazandı. Ama sadece savaşla değil, çeşme yaparak, külliye kurarak, cami inşa ederek yaşattı burayı. Bugün biz bu izleri takip ettik. Aydoğdu Bey'in şehit düştüğü meydanı, Nilüfer Hatun ile Orhan Gazi'nin hayrını, Süleyman Paşa'nın Rumeli'ye açtığı kapıyı, hepsini bir arada gördük ve anladık ki Yenişehir bugün de derin bir tarih taşıyor. Bir sonraki videoda bir başka hikayede buluşmak üzere. Yol devam ediyor.